Tamam değil mi? Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Karantinada kaçıncı gün?
8 gün oldu.
8 gün oldu. Ailede?
Aynı var. Annem almıştı. Ben temaslı için karantina.
Ne için çıktın karantinadan? Hani normal süreyi doldurmamışsın.
Yok yani şey, ben de aradım da 112'ye. Dedi ki şey yani korona bitmiştir de çıkabilirsiniz. Onun için ben çıktım yani, onu bilmiyordum eskort bir şey. 10 gün bitti sonra çıkabilirsiniz yani.
Yani senin 8. gününmüş ama.
8, burada baktığı zaman 8. gün yazmış. Tam yani biraz 2 gün falan yanlış oldu.
14 gün olması gerekiyor.
He.
Teması süren. Bir hafta erken çıkmışsın dışarıya.
Tamam. Şimdi yani tam biz de onlar şey söylemedi yani ne kadar gün var, nasıl olacak. Onun için ben hiçbir şey onu anlamadım onun için.
Abdullah Kasım. Kasım. Testin sonucuna göre hareketleri devam edersin. Şu resim çekti ya. Ha, aynen.
Allah aşkına. Ben daha sana
83 95 merkez 83 46. Görmüş olduğunuz iki şahsın aranması var.
Yapacağımız başka bir şey?
Yok, başka bir şey yok. Yok, başka bir şey yok.